Herkese selamlar.
Mavişim mavilendim kapına.
Selamlar, merhabalar.
Mavişim mavilendim kapına ki.
Hepiniz hoş geldiniz hocalarım. Merhabalar. Şöyle sohbetimi de açtım. Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle bakayım kimler var, kimler yok. Teşekkürler, gayet iyiyim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkürler. <laughs> Çok sağ olun. İyiyim canım hocalarım. Çok sağ olun. Sizler de iyi misiniz? Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Süper. Allah iyilik versin. Süper. Harikasınız. Teşekkürler. Ben de sizi gördüm. Daha iyi oldum. Teşekkür ederim. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün beraber YDT kursu başlayalı oldu bayağı Aynur hocam. Bayağı oldu. Bayağı oldu. Yani şöyle önce benimle başlıyor kurs. Sonra Hakkı hocam devralıyor. Sonra Hakkı hocamla bitiyor. Sonra Ece hocam ve benimle beraber tekrar başlıyor. Yökdil için yeniden start'a bastık. YDS için, YÖKDİL'ler için biliyorsunuz zamanımız az kaldı. Eğer YDS ve YÖKDİL'leri gerçekten düşünüyorsanız gruplarımızı kesinlikle düşünün hocalarım. Gruplarla destekleyelim bu işi. Eğer bireysel olarak götürmekte sıkıntı yaşayacaksanız, işte nereye nasıl çalışacağımı bilmiyorum, bana bir çeviri konusunda da bir destek, işte ne bileyim soru konusunda da bir destek diyorsanız kesinlikle bireysel götüremeyeceğinizi, yanlış yaptığınız sorularda eğer analizde sıkıntı yaşıyorsanız ki bu konularda özellikle grup ya da özel derslerimizde ya da koçlukları düşünebilirsiniz. Bunlar için Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. İşte hangi grup alayım şeklinde eğer böyle bir kararsızlığınız varsa ya da koçluk, bir yönlendirme, nasıl çalışacağınız ya da bir özel ders eğer istiyorsanız bu konularda Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu konuda sizi yönlendirebilirim hocalarım. Biliyorsunuz zaten bizler ne yapıyoruz? Devamlı bu çeviri derslerine önem veriyorum. Şu çevirileri gerçekten çok önemli görüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bunlar bizim için değerli ve önemli hocalarım. Ne yapacağız bugün? Sizlerle beraber bir metin çevirisi yapacağız. Yavaştan şöyle başlayalım. Çok da sizin de zamanınızı yemeden ilerleyelim bakalım. Şimdi hocalarım, bizim için aslında önemli olan nedir? Bir özne ve yüklem bulmaktı. Doğru mu? Her zaman buna dikkat ediyorduk. Peki baktığım zaman buranın yüklemi sizce neresi? Buranın yüklemi sizce neresi? Bekliyorum.
Şöyle bir cümleye bakmanızı istiyorum. Has spent midir buranın yüklemi sizce? Becomes mıdır? Neresidir? Burası mıdır? Burası mıdır? Süpersiniz. Became aslında, become, şey become, şey became diyorum. Become aslında buranın fiil hali. Doğru mu? Yani cümlemizin asıl yüklemi. Peki hocam has spent ne? Has spent who'nun içerisindeki benim için nedir? Relative clause'un içerisindeki fiilimdir. Yani yan cümleciğin fiilidir. Fiil midir? Fiildir. Ama benim için cümlemizin asıl yüklemi neresidir? Cümlemizin yüklemi burasıdır. Peki baktım öznem, öznem neresi? Become'a kadar olan yer aslında benim için öznedir. Doğru mu? Çünkü ben yüklemi bulurum. Yüklemin önündeki her şeyi de özne kabul ederim. O zaman benim için burası öznedir. Çünkü ben biliyorum ki özne ile yüklem arasına asla ne giremez? İşte ne bileyim nesne giremez, zaman giremez, yer giremez. Özne arkasından yüklem beraber kullanılır. O yüzden her zaman size şunu tavsiye ediyorum. Direkt baktığınız zaman özneyi bulmakta zorluk yaşıyorsanız öncelikli olarak kesinlikle fiili bulun. Fiili bulun, fiilin önündeki her şeyi, cümlenizin yüklemini bulun. Fiil de değil aslında. Yani fiil dersem o zaman bu da fiil. Tam öyle olmuyor. O zaman şöyle diyeyim. Cümlenizin yüklemini bulun. Onun önündeki her şeyi de özne kabul edin hocalarım. Anyone, herhangi biri. Birisi, nasıl birisi? Who deyip açtım bak, bununla ilgili bilgi veriyorsun. Has spent even a little time. Çok az zaman bile harcayan birisi. Bak burada sen biliyorsun ki relative clause kendisinden sonra bir fiil aldığı zaman sana ne çevirisi veriyordu burada? An an çevirisi verdiriyordu. Doğru mu? An an çevirisi veriyorsun. Harcayan birisi. Çok az zaman bile harcayan birisi ya da zaman geçiren birisi. Peki neyle? Otistik bir çocukla ya da otistik bir kızla. Hani bununla az bir, çok az bir zaman bile geçiren birisi become ne olur? Familiar, aşina olur. Davranışlarıyla aşinalık kazanır. Peki nasıl davranışlar? Bak bu sefer de that deyip bir relative clause yaptım. Bir that deyip açtım bunu. Peki ben bunların relative clause olduğunu nereden anladım? Yazmıyor ki bir yerinde de relative clause diye. Nasıl ben bunların relative clause olduğuna karar verdim peki?
Nasıl karar verdim hocalarım? Süpersiniz, harikasınız Naci Hocam. Başka bekliyorum. Şimdi bir tek ben okuyabiliyorum mesajlarınızı. Bekliyorum hocalarım yorumlarınızı. Görmek istiyorum. Nereden karar verdim ben bunların relative clause olduğuna? Mesela neden noun clause demedim de relative clause dedim? Süpersiniz. Önlerinde bir ne var? İsim ifadesi var. Burada ne var? İsim ifadesi var. Kendilerinden önce isim aldıkları için relative clause dediğimiz şey de ismi nitelediği için, ismin önüne geldiği için ne diyoruz? Bunlar bizim için relative clause. Yine relative clause'dan sonra bir fiil getirmişim. O zaman nasıl davranışlar diyorum. That deyip açtım. Oluşturan. Bu çocukları apart, ayıran davranışlar. Bu çocukları. Bu çocuklar diye bahsettiğim peki kimler? Bu çocuklar kim? Neye atıf yaptım o zaman ben burada? Bu çocuklar kim? Otistik kız ya da erkeklerden bahsediyorum. Doğru mu? Çünkü ben bir davranışı oluşturan bir neyden bahsediyorum? Oluşan davranıştan bahsediyorum. Bu çocukları diğerlerinden ayıran, apart, ayıran davranışlardan bahsediyorum. Doğru mu? O zaman bu çocuklar diğerlerinden ayıran kim? Otistik olmaları. Otistik kız ya da erkek olan çocuklardan bahsediyorum. Bunlara aşina oluyorlarmış. Çok az bile zaman geçirseler. Peki sonra da but dedim. But ama fakat ancak. Çok güzel ama şimdi bak benim için zıtlık bağlaçlarının çok farklı şekillerde kullanıldığını biliyorsunuz. Peki çok farklı şekillerde kullanılırken burada bakalım nasıl kullanılmış. Yani çok farklı nasıl kullanabilirsin? Zıtlığını artı eksi şeklinde yapabilirsin. Doğru mu? Artı eksi şeklinde verebilirsin. Mesela ne dersin? İşte paramın bitmesine rağmen harcamalarıma devam ediyorum. Param bitmiş. Bu benim için <laughs> aslında kötü bir şey. Ama harcamalarıma devam ediyorum. Bu şekilde. Ya da ne bileyim işte herhangi bir hastalık bulunmadığına rağmen ya da bulunmamasına rağmen, hastalık bulunmamasına rağmen ağrıları devam ediyor. Bak ağrılarının devam etmesi kötü bir şey ama herhangi bir bulgunun olmaması aslında baktığında güzel bir şey. Bir hastalığının olmaması güzel bir şey ama ağrıları devam ediyor. Bunun gibi artı eksi şeklinde gidebiliyorsam ya da ne yapabiliyorsam mesela kelime anlamı bakımından zıt gidebiliyorsam, değil mi? Mesela bireysellikten bahsediyorsam bir yerde de bir işi topluca yapımından bahsediyorsam ya da öznesel zıtlık yapabiliyorsam ya da tarihsel bir zıtlık yapabiliyorsam ya da azlık çokluk zıtlığı yapabiliyorsam.
Bu şekilde zıtlıklardan bahsedebiliyorsam çokça bunlardan bahsedebilirim. Peki o zaman gelin burada nasıl zıtlık yapmış? Ama nasıl ebeveynler yapıyorlarmış ve doktorlar biliyorlarmış. Bir ne olup olmadığını. Bak bu if'e dikkat et. Bu if senin için eğer olan if değil. Peki hocam o zaman bu if ne if'i? Whether if'i. Whether if'i. Sen whether'ı nasıl çeviriyorsun? Eğer kendisinden önce fiil görüyorsan. Ip, madığı diye çeviriyorsun. Yani bir bebeğin otizme sahip olup olmadığını doktorlar nasıl biliyor? Tamam bak sen burada bir otistik çocuk ya da kızın bunlarla bu davranışlara aşina olabiliyor musun? Az bir zaman geçirsen de. Ama bak burada bu sefer bebeklere döndü konu. Neredeydi? Otistik çocuk ve kızdaydı. Ama o zaman bebekleri tamam bunda çok az zaman geçirseler bile biliyor ama bebekleri nasıl biliyorlar diyor. Kız bebek şey pardon kız ve erkek çocukla bebeklerin arasında bir zıtlık yapıyorlar. Peki hocam ben bu if'i eğer if'inden nasıl ayırabilirim? Canım hocalarım eğer bu if'i zaten normal bir şekilde çeviremiyoruz. Eğer diye tutturamıyoruz çeviriye. Eğer bir bebek otizmli olursa, eğer hani otizmli ise doktorlar nasıl bilirler? Şimdi böyle mi cümlenin çevirisi daha güzel yoksa doktorların bir bebeğin otizmli olup olmadığı nasıl biliyor? Doktorlar bunu nasıl biliyor? Ebeveynler bunu olup olmadığını nasıl biliyor? Direkt bu şekilde çevirisi daha güzel. Ipmadığı çevirisi. Peki nereden anlayabilirim? Genellikle kendinden önce bir fiil varsa ki whether için de aynı şey geçerli. Fiil varsa buradaki if aslında bizim için nedir? Bir noun clause ifadesidir. Ki keza whether çevirisiyle biz whether ıpıpmadığı çevirisiyle de noun clause ifadesidir. Şimdi şöyle mesela şuraya yazalım. Şurayı büyüteyim. Bir tık daha büyüteyim. Şu orada yazanlar kafamızı karıştırmasın. Mesela eğer whether ifadesi, şunu bir tık şöyle yapayım. Mesela whether ifadesi. Şimdi whether eğer bağlaçsa benim için farklı, noun clause'sa benim için farklı. Eğer bağlaç olarak çevireceksen ister ister diye çevirirsin. İster ister diye çevirirsin. Ama bir noun clause ifadesi ise o zaman ıpmadığı diye çevirirsin.
Madığı. Peki o zaman hocam bu ikisi arasında nasıl bir fark var? Nasıl ayırt edeceğim? Ben gördüğümde bu ikisinin ayrımını nasıl yapabilirim derseniz de o zaman kesinlikle size şunu söyleyebilirim. Eğer hocalarım fiil varsa whether'dan önce, şimdi elinizde bir whether var. Whether'dan önce fiil varsa, be fiili varsa, yani am is are, was were gibi bunlar varsa ya da ne bileyim prep varsa ya da ne bileyim başka ne olabilir, sıfat varsa, genellikle bunu kullandığınız zaman kendinden önce bunları görüyorsanız ıp, madığı çevirisine dikkat edin. Eğer ne bileyim virgül varsa whether'dan önce genellikle de oranın ister ister çevirisini bir kontrol edin. Bu da sizin için bir ufak hani böyle bir tüyo olsun. Böyle bir çevirilerde hani bir önceliği burada deneyebilirsin. Sonrasında bak burada ne diye kullandım o zaman? If'i ıp ıpmadığı diye kullandım. Peki sonrasında erken teşhis. Bak cümlemin öznesi burası mı? Evet. Çünkü cümlemin yüklemi de hemen yanında geldi. Erken teşhis kanıtlandı. Neyi? Zorluğu kanıtladı. Ama eğer it were possible, ama eğer mümkün olsaydı, ama mümkün olsaydı o would lead to sebep olacaktı. Çok daha etkili bir tedaviye sebep olacaktı. It dediğine, eğer o mümkün olsaydı dediğine, peki buradaki it'imizin refer'ü neresi? It dediğimiz yer neresi hocalarım? Erken teşhis, süpersiniz. Erken teşhis zorluğu kanıtladı ama eğer o mümkün olsaydı, yani erken teşhis mümkün olmuş olsaydı o would lead to neye sebep olacaktı? Çok daha etkili bir tedaviye sebep olacaktı. Peki kim için? Daha genç bir çocuk için. Ne yapılabilirmiş? Beynin ne yapılabildiğini, daha malleable ne yapılabildiğini söylüyor. Beyin daha böyle işlenebilirken, beyin daha işlenebilir ya da bir çocuk daha gençken daha etkili bir, çok daha etkili bir tedaviye eğer mümkün olsaydı sebep olacaktı. So, bu yüzden inability, bak mümkün değil, bir zorluktan bahsediyoruz. Zorluğu kanıtlandı. Doğru mu? But if dediğimiz yerde ama eğer olsaydı, hani eğer olsaydı çevirisi yapıyorsun. Ama olmadı. Doğru mu? Çünkü if'in bu şekilde kullanımı, yani if'in yanında was were'lü bir kullanım. Pardon yani burada aslında hayali bir anlatım söz konusu. Hani eğer şöyle olsaydı ama olmadı. Doğru mu? Eğer böyle olsaydı Şöyle olacaktı. Hayali bir anlatım yapıyorsun. Aynen öyle. Unreal bir ifade kullanıyorsun. Aslında sen buradaki olumsuzlukla devam ediyorsun. Hani zorluğu kanıtlandı ama şöyle olsaydı şöyle olacaktı. Öyle olmadı. Şimdi so dediğim yerde de bağlacımda da şuna dikkat etmem gerekiyor. Kendinden önceki ifade benim için eğer olumsuzsa olumsuz, olumluysa olumlu gidecek. Çünkü so deyip bu yüzden böylece deyip olumlu bir şeye olumlu, olumsuz bir şeye olumlu ya da olumlu bir şeye olumsuz bir ifade getiremem. Doğru mu? O zaman inability, bak buradan anladım benim için bir olumsuzluk geldiğini. Bir şey yapamama yeteneğinden bahsediyorsun. Bak bir şeyi yapamama, inability, teşhis edememe. Otizmi teşhis edememe ne zamana kadar? Until bir çocuğun 2 ya da 3 yaşına gelene kadar, 3 yaşında olana kadar otizmi teşhis edememe ki baktığınız zaman hocalarım aslında bizim için burası bir nedir? Burası şuraya kadar bir öznedir. Is dediğimiz ifadede cümlemizin aslında yüklemidir. Şudur budur diye çeviririz aslında burayı da. Doğru mu? Bir çocuğun 2 ya da 3 yaşına gelene kadar otizmi teşhis edememe nedir? Hani korkunç bir dezavantajdır. Büyük bir dezavantajdır. Çünkü bak korkunç bir dezavantaj, olumsuzluk devam ediyor. Çünkü deyip açtığım yerde bir dezavantaja çünkü deyip olumlu gidemem. Çünkü deyip artık nereden devam etmem gerekir? Ay pardon, olumsuzdan yürümem gerekir. Çünkü o yok eder, ortadan kaldırır, kapatır. Ne yapıyor? Değerli bir tedavi fırsatının penceresini ortadan kaldırıyor, yok ediyor. Ne olduğunda? Beyin maruz kaldığında, devasa bir gelişime maruz kaldığında tedavi fırsatının değerli penceresini ortadan kaldırıyor, kapatıyor. Şimdi bu peki bağlaçları niye taktın hocam? But'ı mesela niye taktın? So'yu, as'i niye taktın? Niye bunlara taktın? Çünkü hocalarım benim için aslında bu çeviri derslerinde bağlaçların bu kullanımları önemli. Çünkü yarın bir gün aslında bana buradaki as'i soracak. Bana oradaki but'ı soracak. Hep bunları sınavda karşıma çıkartacağı için dikkat etmem gereken yerler olarak görmem gerekir. Peki devam ediyorum. Bakın hiçbir şekilde özne arkasından ne geliyor? Be verb ing kapatıyormuş. Doğru? Yaklaşıyormuş. Araştırmacılar yaklaşıyor. Tekniklerin hani teknikler üzerine tekniklere yaklaşıyorlar. Yakın oluyorlar. Şimdi peki bu özne ile yüklem arasındaki bu however nereden geldi? Bu however aslında öznenin önünde olduğunu düşün. Ancak araştırmacılar tekniklere yaklaşıyorlarmış. Peki nasıl teknikler? Bir yine ne deyip açtım? That deyip açtım. Peki bu that benim için ne that'i? Yine tabii ki bir relative clause that'i. Ne yapan? Teşhis eden, otizmi teşhis eden tekniklere yaklaşıyorlarmış. Nerede? Bebeklerde.
Çünkü as young as. Ha, bak burada ne kullanmışsın? As young as. As young as, as as bağlacı. Bizim için e kadar anlamına gelen bağlacımızdır. As as bağlacı. As as bağlacı. Ne dersin? Araya bir adjective ya da adverb getirirsin. E kadar anlamında çevirirsin. Şunun kadar uzun, bunun kadar kısa gibi gibi gibi. Peki bakıyorum as young as 6 ay kadar küçük bebeklerde otizmi teşhis edebilen tekniklere yaklaşıyorlarmış ve hatta belki de doğumda. Bak 6 ay kadar erken, 6 ay kadar bebek ya da doğumda bile belki teşhis edebiliyorlarmış otizmi. Sonrasında bu yeni testlerin sonuçları, bu yeni testlerin sonuçları genişletiyormuş, otizmin anlayışını genişletiyormuş ve arttırıyormuş, umudu arttırıyormuş. Çok daha erken, uzmanlaşmış, gelişmiş bir bakım için umudu arttırıyormuş. Peki nasıl bir bakım? That deyip açtım. Could improve, geliştirebilen bir çocuğun şansını. Ne için? Daha normal bir yaşam olarak, bir çocuk olarak çok daha normal bir yaşam için çocukların şansını geliştirebilen bir bakım, bundan bahsediyorum. Çocukların, gençlerin ve yetişkinlerin. Anlamadığınız bir yer, sormak istediğiniz bir yer var mı hocalarım? Gelişmiş, ilerlemiş, büyümüş, hani o şekilde bir bakım olarak kullanabiliriz Şule Naz hocam. Anlaştık mı? Sormak, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Süpersiniz. Süpersiniz. Harika. Aynen öyle. Çok zor olmayan, çok da böyle aman da çok da kolay da demeyeceğimiz orta seviye gayet güzel bir metnimizde. Hocalarım yine bu hafta birkaç dersimiz daha var. Onları da katılmayı ihmal etmeyin. EYDS sınavından önce ve bizim kamp derslerimizden önce bir şöyle son sorularımızı çözelim. EYDS'ye girecek var mı? Aralık EYDS'ye girecek olan varsa kesinlikle bizim 5 günlük Ece Hoca ile olan kampımızı değerlendirsin hocalarım. Gerçekten hani kamp başlamadan sizin için de gayet güzel olur. Hocam Aralık EYDS daha mı zor olur? Şimdi genellikle şöyle oluyor hocam. Şimdi normalde yds bizim bu Ekim ayında yaptığımız yds bir tık zordu. Herkese ezdi, dağıttı, geçti. Sonra Kasım'daki EYDS bir tık daha rahat oluyor. Çünkü herkes YDS'ye güveniyor. Hemen bazıları işte şey yapmıyor, başvuru yapmıyor, kaçırıyor. Ya da zor olandan sonra bir tık daha rahat bir sınav geliyor. Onun için EYDS Kasım'daki daha rahat gibi görünüyor.
Aralıkta ama aşırı artık zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü artık birbirine sınavlar benzemeye başladı. Yine de 2023 YDS'yi çözmeden sınavınıza girmeyin hocalarım. Son cümleyi çevirebilir miyim? Tabii ki. Bu yeni testlerin sonuçları genişliyormuş. Otizmin anlayışını genişletiyormuş. Arttırıyormuş da neyi arttırıyormuş? Çok daha erken uzmanlaşmış bakım için umudu arttırıyormuş. Peki nasıl bir bakım ve şey? Gelişebilen bir çocuğun şansını geliştirebilen, iyileştirebilen normal bir yaşam olarak işte gençlerin, çocukların ve yetişkinlerin çok daha hani normal bir yaşam için çocukların şansını geliştirebilen bir bakımdan bahsettik. Peki diğer derslere kaçırmayın hocalarım, muhakkak onlara da katılmaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.